Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Fluke marka bir A C D modeli kontrol kaleminden bahsedeceğim. Yani temassız kontrol kaleminden bahsedeceğim. E, bu temassız e, kontrol kalemi biraz pahalı. E, bunu sizlere göstermek için arkadaşımdan ödünç aldım bir günlüğüne. Bununla ilgili video çekeceğim ve e, sizlere tanıtacağım. Daha sonra geri teslim edeceğim. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Voltbiat teknolojisi ve sürekli kendini test etme özelliği sayesinde çalışır durumda olduğunu daima anlarsınız. Çünkü cihazımız hiçbir şekilde kapanma tuşu yok. Sürekli açık. Bir voltaj e, testi yaptığınız zaman birazdan yapacağız. E, orada direkt çalışabiliyor. Algıladığında uç ışık yanar ve bir ses çıkartır. Yani şu beyaz olarak görmüş olduğunuz şuradaki kısım e, kırmızı yanıyor bizde ve e, rahatsız edici bir ses çıkartıyor. Yani şu anda e, burada enerji var diyor. Eğer enerji yoksa ses çıkarmayarak enerjinin olmadığını e, bizlere gösteriyor. Ekstra koruma için e, Cat bin voltluk, zaten şurada da yazıyor, bin voltluk koruma bir e, özelliği var. E, genişletilmiş kademesi modele bağlı olarak doksan volt ile bin volt arası A C veya iki yüz ile e, bin volt arası A C ya da yirmi volt ile doksan volt arası A C kontrol devresi modeli mevcuttur. Bizdeki ise şurada zaten gözüküyor, doksan ile bin volt A C e, arası ölçümü yapılmış ve bu cihazı aldığımız zaman iki senede e, garantisi varmış. Özelliğine gelirsek, iletkenin kendine temas etmeye gerek kalmadan A C voltajın yarattığı kalıcı elektrostatik alanı izolasyonunun üstünden algılar. E, uç kısmı kırmızı renkte ışıldadığı ve bir ses çıkardığı zaman kapalı konuma alınmadığı zaman voltaj algılandığı demektir. Yani biz ölçü aletimizi bunu e, elektrik olan kısma temas ettirdiğimizde e, uç kısmı e, kırmızı yanıyor. Bunu da sizlere şimdi birazdan göstereceğim. Modele bağlı olarak doksan ile bin volt arası çalışmaktadır. Bizim zaten modelimiz doksan ile bin volt çalışabiliyor. E, diğer tarafını da sizlere göstereyim. Şu şekilde e, test olarak geçiyor. E, sizlere söyleyebileceğim eksi on derece ile elli derece arası e, çalışma özelliği varmış. Çalışma yüksekliği üç bin metre diyor. E, pilleri iki adet e, üç A'lı alkalin pil dahildir diyor. İçerisinde pilleri mevcut. E, böyle şimdi bir de şöyle bir tane kablomuz var. Şimdi kablomu ben enerji verdim. E, enerji verdim test nasıl yapıyoruz? Şöyle ölçü aletimizin biraz göstermeye çalışayım. Kırmızı bak şu şekilde ses çıkartıyor. Enerji var. Enerji yok. Enerji var. Enerji yok. Yani şu alanda, şu uç kısımda göstermiş olduğum kısımda kabloda kopukluk var. Onun da videosunu sizlere bir uygulamalı e, kısa video olarak çekeceğim. Enerji olduğunda bu şekilde bizlere hem kırmızı ışık hem de sesli olarak uyarabiliyor.
Şu anda enerji yok. Kablomu devam ettiriyorum. Şu şekilde kablomu devam ettireyim. Fiş kısmına doğru. Enerji var. Şu an enerji yok. Şu alanda kopukluk olduğunu bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Şu uç kısmı, şu görmüş o uç kısmı sivri, yani kontrol kalemi gibi sivri olabiliyor ya da bu şekilde oval olabiliyor. Bir de şurada butonumuz var. Butona bastığımız zaman şöyle karşıdan göstereyim. Karanlık ortamlar için şu şekilde e, sorunu görmekten dolayı L E D'i mevcut. L E D ile beraber ışıkla birlikte yanabiliyor. Şuraya bastığınız zaman e, aydınlatma ışığı da yanıyor. Karanlık ortamlarda da ölçüm yapabiliyorsunuz. Ya da pano içi karanlık olduğunda da e, uç kısmından şuradaki L E D'e basarak ölçüm e, yapabilirsiniz. Elektrik var. Bakın tam kopuk noktada ölçüyor. Şu alanda ölçmüyor. Kontrol de bu şekilde yapılıyor. Ee, arkadaşım kırmadı beni. Verdiği için teşekkür ediyorum. Ben de sizlere kısa bir video oluşturdum. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.